Günaydın arkadaşlar. Bulgaristan çıkış, Sırbistan giriş tarafındayız. Karantinada. Biraz yoğunluk var ama hızlı ilerliyor.
Doğan benim şeyim nerede?
Arkada da Sırbistan'a giriş tarafı biraz yoğun. Arkadaşlar biz Bulgaristan'a çıktık. Sırp'a girmek üzereyiz ama Sırp kapısı çok yavaş çalışıyor. Sadece üç kapı açık. Ve sıra Sırp kapısında başlayıp Bulgar kapısına kadar devam ediyor. Sadece üç sıra var. Sadece üç kapı çalışıyor. Ve çok yoğun bir gün. Hafta sonu mu olduğu için böyle bilmiyorum.